Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz yayınımıza. Evet, İsrail'deki yangınla alakalı olarak son dakika gelişmelerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Önemli haberler var son dakika olarak. Evet, İsrail'de yangın birçok askeri noktalara sıçradı ve bazı görüntüler ortaya çıkmış oldu. Özellikle televizyonlarda da ekrana gelen çok önemli görüntüler oldu. Askeri üste bulunan birçok asker tahliye edilemiyor. Çünkü askeri üslerin bütün giriş kapıları, çıkış kaçış kapıları dahil olmak üzere bütün noktalar yangından etkilendiği için askerleri çıkartamamışlar ve birçok noktada İsrail askerleri telef oldu. Yani birçoğu yandı arkadaşlar. Yani Gazze'ye yaşattıklarını şu an adeta yaşıyorlar. Bu da Azizün Züntikam olan Allahü Teala'nın gerçek ilahi adaleti olsa gerek. Başka türlü bunu izah edemeyiz çünkü. İsrail'deki yangın birçok askeri üsse ulaştı. Askeri noktalarda çok ciddi anlamda yangın sürüyor ve İsrail Başbakanı, ismini söylemeyeyim biliyorsunuz. Gerçi başlığa yazdık ismini ama telaffuz etmeyeceğim. Bu zalim diktatör birçok ülkeden yardım istemişti. Şimdi bütün dünyadan yardım istemeye başlamış. Birçok ülkeden yardım gelmesini bekliyor. Özellikle yangın söndürme araçları konusunda yardım istiyormuş. Evet, ama Allahü Teala'nın Azizün Züntikam olduğunu bunlar unutmuşlar. Gerçekten Allahü Teala isterse o küçücük olan o devleti tamamıyla yakar, kül eder, küle dönüştürür. Nitekim tarihte de biliyorsunuz İtalya'da Pompei bölgesindeki yanardağın harekete geçmesiyle yanardağ patlıyor. Vezüv yanardağı olsa gerek, ismini şu an yanlış telaffuz etmeyeyim. Vezüv yanardağı. Öyle bir patlama yaşanıyor ki bütün şehir, etrafında bulunan Pompei şehri adeta küle dönüyor. Bakın insanlar böyle bir anda yanıp kül olmuş. Birçok insan yanarak taşa dönüşmüş. Yani Allah-u Teala günahta ısrar eden, zulümde ısrar eden kavimleri bir şekilde yok etmiştir arkadaşlar. Allah-u Teala bazen mühlet verir, kendilerine gelsinler diye bekler. Ama mühleti açtıkları zaman işte o zaman ilahi tuşa basar ve her türlü ağır cezaya mahkum olurlar. Yani işin içinden çıkamazlar. Şimdi İsrail'de de çok ciddi bir durum yaşanıyor. Ve evet, birçok kardeşimiz de şöyle dua ediyor. Bakın, Allah'ım bu gece İsrail'i helak etsin. Allah'ım bu gece İsrail'i tamamen yok eder, kül eder inşallah diyen kardeşlerimiz var. Amin diyelim arkadaşlar. Çünkü bakın burada neden amin diyoruz? Tamam, içlerinde belki orada yaşayan Müslümanlar da vardır. İçlerinde iyi insanlar da vardır. Zulme karşı olan iyi insanlar da vardır. Ama geneli Müslüman düşmanlığı ile yetişiyor ve Müslüman düşmanı olarak o küçücük yavrular, o küçücük çocuklar İslam düşmanlığı ile eğitim alıyor ve her biri İslam düşmanı olarak yetişiyor arkadaşlar. Gerçekten yani İsrail halkının %90'ı diyelim bu şekilde, ama çok az bir kesim de tabii ki de bu Gazze'ye yapılan zulme sessiz kalmadı. Onlar da var. Ama Allah-u Teala gerektiği gibi kimler hak ettiyse Allah-u Teala tek tek ayırmasını da bilir. Bundan da hiç şüphemiz yok. Evet, birçok kardeşimiz Allah-u Teala onları kahrı perişan eylesin, helak eylesin o kavmi, amin amin diyor. Gerçekten yani uslanmaz bir kavim. Eski dönemlere baktığımızda yani Tevrat'ta da yazıyor. İsrailoğullarının nice peygambere zulmettiği, nice peygamberi yok etmeye çalıştığı, peygambere tuzaklar kurduğu, İsrailoğulları halkı, peygamberleri demiyorum bakın. Bu arada İsrail İsrail Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın veya Hazreti İshak Aleyhisselam'ın diğer ismi arkadaşlar. O yüzden yani peygamberlere karşı en ufak bir yanlış bir söz kullanmayalım. Zaten Beni İsrail, İsrail oğulları, yani peygamberlere asi olan o soylardan, hani mesela Nuh peygamberin oğlu mesela inanmıyor. Öyle düşünün. Asi olanlardan, halkın içinden asi olanlardan, işte isyan edenlerden, peygamberlere inanmayanlardan olanlar tarihte nice zulümle karşılaşmışlar. Yani Allahü Teala'nın onlara yaşattığı zulümler var. Ama ahir zamanda da yine Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bir ayette İsrailoğullarını uyarıyor. Yani ısrar ederseniz zulümde yine aynı akıbetle karşılaşırsınız diye bir ikaz da var. Yani zaten Allahu alem, en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir ama işte böyle büyük yangınlarla olsun veya daha farklı felaketler de gelebilir arkadaşlar. Yani Allahü Teala'nın sayısız planı var. Onun ilminde sınır yok. Allahü Teala her türlü büyük afeti, büyük felaketi gönderebilir. Şimdi İsrail'deki Batı Kudüs Tel Aviv arasında dün başlayan orman yangını şiddetli rüzgarlar ve yüksek hava sıcaklıklarının da etkisiyle kısa sürede neredeyse birçok noktaya ulaşmış durumda ve ne uçaklar söndürebiliyor ne insanlar söndürebiliyor. İnsanlar birçoğu araçlarını bırakıp kaçtılar çünkü yangın alevleri o kadar hızlı ki trafikte olan araçlara bile ulaşıyor çok hızlı bir şekilde. O yüzden araçlar trafikte olduğu için insanlar araçlarını terk edip birçoğu araçlarından kaçıp canını kurtarmakla meşgul şu an. Gerçekten bu büyük bir ikaz onlar için. Sosyal medyada öyle görüntüler paylaşıldı ki İsrail askerlerinin yangının içinde kaldığı görüntüler ve askerler birbirlerini kurtarmaya çalışıyorlar. Bazıları yanıyor falan. Gerçekten Gazze'de yaşattıkları neyse, özellikle de bakın askeri üsler, askerler, yani Yüce Rabbimizin özellikle seçtiğini burada görüyoruz. Gerçekten Yüce Rabbimiz büyük bir ceza, büyük bir azap şu an onların üzerine indirmiş durumda. Yani bunu bu şekilde anlayabiliriz. İsraillerin bir çekicinin arkasında Kudüs'e tahliye edildiği görüldü. Yani bakın onlar da göç, nasıl Gazze'liler yerinden edildi, onlar da bulundukları yerleri tahliye ediyorlar. Birçok yangının birçok noktaya ulaşmasıyla birlikte belki de birçok ev şu an kullanılamaz hale geldi. O yüzden tahliye etmek zorundalar. İnsanları yaşadıkları yerlerden tahliye ediyorlar. Şimdi İsrail'in yüz ölçümü de çok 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 büyük değil. Hatta çok çok küçük, yani Türkiye'ye göre çok küçük. Belki de bizim bir bölgemizin yarısı kadar veya bir bölgemiz kadar, küçük bir bölgemiz kadar diyebiliriz. Yani Allahü Teala isterse tamamıyla da yok eder mi? Eder. Her şey onun kontrolünde, onun bileceği iş. Ama şu an görünürde çok ciddi bir sıkıntı yaşadıkları ortaya çıkıyor. Bu zalim diktatör bütün dünyadan acil şeklinde yardımlar talep ediyor. Acil uyarılar. Hatta Google'a girdiğinizde arkadaşlar, Google'a girdim az önce. Google'un ana sayfasında da İsrail yangını ile alakalı bir kırmızı şeritli bir uyarı var. Bakın o kadar yangının boyutunu Google'dan görebiliyoruz. Yani Google oraya onu yazdıysa gerçekten büyük bir yangın ve işin içinden çıkılmaz bir durum olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela Google'a İsrail son dakika yangın yazdığınızda hemen yangın uyarısı, kırmızı şeritli bir yazı var. Şiddetli yangın yazıyor altında ve konum olarak da İsrail'i gösteriyor. Gerçekten çok büyük bir ikaz bunlara. Bakın, İsrail'deki yangın askeri üslere ulaştı. Sadece bir askeri üs değil ha, birçok askeri üsse ulaştı ve ansızın yakaladı. Askeri üslerde bulunan binlerce asker var. Ansızın yakaladı bunları ve o kadar şiddetli rüzgarla birlikte alevler o kadar büyüdü ki neredeyse askeri üslerden kaçmak imkansız. Oraya helikopterle inmek imkansız, söndürmek zaten imkansız. Gerçekten büyük bir olay yaşanıyor şu an dünyanın gözü önünde. Bütün dünya takipte. Gerçekten Allahü Teala Azizün Züntikam olan Rabbimiz İnşallah hak ettikleri cezayı onlara versin diyelim. Yani tabii masum olanları Yüce Rabbimiz zaten onları tek tek ayırır. Ondan şüphemiz de yok. Ama hak edenler gerçekten de hak ettiklerini bulsun arkadaşlar. Yani Gazze'deki kardeşlerimize çok yaşattılar ve özellikle de askeri üslerin yanması burada bizlere bir işaret veriyor. Yüce Rabbimizin açık açık bir ikazıdır bu arkadaşlar.
Evet, bu olay şu an dünya gündeminde. Dedik ya, Google'da bunu ana sayfasına taşıdıysa işin riski çok büyük. Çok büyük bir şu an endişeli bir durum söz konusu İsrail'de. Zaten küçük bir ülke, insanlar araçlarını trafikte bırakıp da kaçmışlar. Yangın 6 saat önce başladı arkadaşlar. Bu arada çarşamba günü şu an bulunduğumuz saatten 6-7 saat önce başladı ve ülkeyi sarmış durumda şeklinde haberler geliyor son dakika gelişmeleri olarak. Ülkeyi sarmış durumda. Yani birçok noktada. İnşallah Mescid-i Aksa'mıza gelmez, oralara ulaşmaz diyelim ama özellikle Tel Aviv civarı, Tel Aviv yakınlarındaki askeri noktalar, askeri üsler, karakollar, bölgeler, o bölgeler çok ciddi bir yangın saldırısı altında, alev saldırısı altında. Allah-u Teala'nın Kahhar ismi şerifi belki de tecelli ediyor olabilir. En doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir elbette. Evet, sizler bu konuyla alakalı neler söylemek isterseniz mutlaka yorumlarda belirtiniz düşüncelerinizi. Bu videoyu da beğenmeyen hiç kimse kalmasın. Şu an bu yayında olup da beğenmeyen hiçbir arkadaşımız kalmasın. Bütün dostlarımız bu videoyu paylaşsın. Herkese ulaşsın inşallah. Rabbim Gazze'deki kardeşlerimizin, o masum yavruların intikamını en şiddet bir şekilde çıkartsın bunlardan. Amin, amin, amin. Sizler de amin deyin arkadaşlar. Çünkü çok çok çektirdiler. Kim bu dünyada birine zulmederse birçok bebeği babasız, annesiz, yetim, öksüz bırakırsa Allahü Teala da aynı şekilde onları o şekilde bıraksın. Amin, amin diyelim. Evet, gerçekten bu yangın son dakika gelişmelerinde giderek büyüdüğü ve söndürülemez olduğu da söyleniyor. Bakalım ne olacak? Belki de sabaha kadar birçok şey değişebilir arkadaşlar. Şu an gerçekten büyük bir olay yaşıyoruz. Büyük bir hadise yaşanıyor. Belki de sabaha kadar sabah yarınki haberler bizi hepimizi şok edebilir. Gerçekten olağanüstü olaylar yaşanabilir bu gece. Bakalım, bekleyip göreceğiz inşallah. Evet, şimdilik söylemek istediklerim veya söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir gelişme yaşanırsa elbette yine gelişmeleri hep beraber konuşuruz, paylaşırız inşallah. Evet, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.